Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki kardeşin oyununu oynayacağız. Umarım güzel olur. Türkçe yamayla oynayacağımız bu oyuna inşallah mükemmel bir oyun olacak. Güzel bir hikayesi var diyorlar oyun için. Bakalım hakikat öyle mi? Ben bu oyunu daha önce oynamadım. Hiçbir bir ses ayarını yaptım sadece. Birazcık kıstım oyunun ayarını ki kendi sesim hoyratça duyulsun diye. Hemen bir şöyle inşallah webcam'in görüntüsü de iyidir. Evet, bir cenaze galiba, bir ölüm, bir kaybın üzüntüsü var. Kardeş olan mı acaba? Zaten bu e, yabancıların mezarlık olayı da hep ilginç gelmiştir. Yani etrafı çevreleyen bir e, mezar taşı yok. Sadece bir o ana mezar taşı. Aha. Ha gayret. Hayret, kadın tutunamadı orada. Yani gücü kalmadı herhalde. Ya da ölmeye niyeti vardı. Her şey olabilir. Bilemeyiz. Tabii çocuğun bir pişmanlığı var. Oo, nur yağdı yüzümüze. Pişmanlık bu, pişmanlık. Hani biraz daha güçlü olaydım tabii, tövbe estağfurullah.
Nayi. Nayi. Anamai. Walahi nahi. Walahi. Ina albi. Nahi.
Nayi! Nayi! Ta!
Bir şey diyeceğim, Türkçe yama dediği sadece menü müydü acaba?
Ata Nayi! Ata!
Ee ne diyor şimdi, ben bunu nasıl anlayacağım? Bir saniye dur. Bir saniye dostum. Bu olaya bir bakmam lazım. Video ayarları ses ayarlarından mı acaba? Değil. Video ayarları olabilir mi? Değil. Ee, nasıl oynanır falan değil. Yandık yani. Bakalım belki oyun nasıl oynanır onu anlatacak bize. O yüzden oradan yürürüz. Yani konuşmalar hangi dil olduğunu tam anlayamadım ama. Dur bakalım. Yine yaralı bir adam var. Babaları olabilir.
Buradan götüreceğiz onu. Zekamızı mı kullanacağız? <laughs> Herhalde öyle bir şey. Kontrolleri tam bilmiyorum. Bakacağım. Ne diyor? Büyük kardeşi etkileşim tuşuna basık tutun. Büyük kardeş, küçük kardeş, büyük kardeş space, küçük kardeş C T R. Şimdi büyük kardeş buradan tuttu, tamam mı? Küçük kardeş de buradan C T R dersem kendi kendilerine mi gidecek? Basılı tutuyorum şu anda. Küçük kardeş şerefsiz tabii. Büyük kardeş tuttu. Gel bacım. Ha, C T R. Şu C T R mi? Haydi bakalım. Ha bak. iki C tamam şey sağdaki C T R. Right, evet evet. Okey. Ha gayret, ha gayret çocuklar, başarabilirsiniz. İnanıyorum ben canım. Bütün neredeyse klavye tuşlarını basılı tutuyorum ya. Yani bir tanesiyle şey yapıyorum. Sonra sol elime değil şöyle yapsam mesela. Hah. Şimdi ben kardeşleri ayarlamışım, tamam mı? Sağ elimle Space'te C T R'lere basıyorum. Sol elimle basıyorum. Sağ elimle de e, yön tuşuna basıyorum. Bir bütün halinde hareket ediyorlar. Herhalde benim yapmamı istediği öyle bir şey. Şey olabilir mi acaba? Hmm, büyük kardeşin atıyorum farklı özelliği vardır. Küçük kardeşin de farklı özelliği vardır. Yani atıyorum büyük kardeş bazı deliklerden giremiyordur. Ama ne bileyim küçük kardeş böyle hani tünellerden falan girebiliyor tarzı bir şey olabilir. Bir duraksadılar. Niye bilmiyorum, yoldan dolayı mı acaba? Bak ben bir şey yapmıyorum, hemen kendi bir yavaşlıyor. Galiba buraya geleceğiz. Aynen geldik. Tamam, zaten gitmiyor. İstesem de gitmiyor. İki kardeşi de bıraktırdım. Adam düştü. Küçük kardeş. Bu yapamıyor galiba bu işi. Büyük kardeşim yapıyor. Büyük kardeş. Bak büyük kardeş arabadan uzaklaşamıyor. Küçük kardeş bu işi yapıyor. Ama bunu yapmam için ne yapmam lazım? E acım bunu yapamıyorsa ben şimdi ne yapabilirim yani? Benim C T R tuşuna da maşallah kız ne döktüyse yapışıyor. Kardeş sen küçük kardeşime nasıl geçebilirim? Hmm, bir saniye. Bir saniye. Şimdi bir dakika. İki kardeş tutsun. Tutun abi arabayı. Arabayı ittiremiyoruz. Arabayı bıraktığım zaman kime geçiyor? Küçük kardeşe. Ben büyük kardeşle oynamak istiyorum. Oynamıyor. Lan nasıl farklı bir şey bu ya? Bu bunu ittiremiyor. Bunda hemfikiriz. Bu arabayı tutuyor. Niye öyle bir şey yapıyor hiç bilmiyorum. Abicim sen gitmen lazım. Abi. Abi. Abi defol git, benim canım sıkma.
Şimdi C T R L işe yaramıyor. Bu işe yaramıyor. Abiye geçemiyoruz. Adam ölecek. Çok ilginç ya. Abiye geçemiyoruz. Bir dakika. Bu bütün gün bu işi yapacak herhalde. Hmm, şimdi. Hah, buldum lan. Abininki W A S D bu arada. Tamam, şimdi oldu. Çözdüm olayı. Tamam, kontrol bende. Abiyi W A S D ile yönlendiriyoruz. Tamam. Koçum bırak sen onu. Gel sen buraya. Lan kafam karışıyor ya. Beyin şeyciyi yaşayacağım şimdi.
Ia.
Beyler tutun. Sen de tut yavrum.
Ata.
Oğlum tutsana. Şerefsiz ya. Kardeşine yardım etmiyor ya. Böyle böyle kardeşlik olmaz. Hepiniz biriniz, biriniz hepiniz için. Beraber yapmanız lazım. Tamam. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Bunlar zıplama olayı yok galiba bunlarda. Tamam. Tamam. Tamam, sen yapamıyorsun, anladım. Geç buraya. Abicim sen gel. Buradan zıplaman gerekiyor ya. Bu. Ha, vay anasını. Çok iyi. Ey yavrum, keşke şu C T R'ye bir şey dökmeseydin ya. Gerçekten çok zorlanıyorum. Gel koçum, sen abine ipi at.
Da.
Ya gel buraya, benim canımı sıkma. <laughs> Gel buraya. Abi abi. Bunu yapmamız lazım. Abi sen tut onu. Tamam mı? Ben de bunu. Tuttum mu? Sıra sıra. Sıra sıra. Nasıl yapacağız? Aynı anda mı? Ben şöyle tutayım. Sen onu tut. Babaları ölecek. Çocuklar hiç. Heh, geldik. Oğlum arabayla biraz kapının önüne kadar ittireydiniz lan.
Ia. Ia ia.
Ya ya. İngilizce mi konuşuyor anlamıyorum ki. Ya ya. Ne oldu acaba? Babaları hasta. O köprüde zaten adam bütün hayatı gözünün önünden geçmiştir.
Na. Maridaki. Sa.
Evet.
Mafi Sadi Abaya.
Diyor ki agaya bak ölecek diyor.
Ida ware. Ada.
Tai.
Sadece tek bir şey kurtarabilir diyor.
Uela Tarida.
Bu ağacı göt-, e, şey, e, münasip bir yerine şey yapacağız herhalde.
Lada. Omar.
Onu kısmı anlamadım.
Musabe.
Hı hı.
Ontolade. Miyaki Abadi.
Evet.
Naya Daliru.
Aki hoi. Yada dia. Mari.
Ağacı bulacağız galiba.
Mai.
Sağ ol kardeşim. O adam köprüde ölmediyse hiç ölmez. Biz o ağacı buluruz. Ben inanıyorum. İnandım şu anda. Adam burada ecel telleri döksün. Biz ne yapacağız? Ağaç bulacağız. Evet, oyunun otomatik kaydetmeleri iyi. Gidelim kardeşim. Hay nani nani. Şimdi harita harita gösterecek mi bu böyle şey? Random bir hareket mi yapacağım? Tamam, geldiğimiz yöne geri dönelim. Çok mantıklı bir karar mı? Bilmiyorum. Şuradan şöyle bir yol var mı? Var. Kardeş aykırı gidiyor. İkisini kontrol etmek çok zor ya. Merhaba. Kavga mı istiyorsun? Ne az? Bunlar var ya, bunlar hepsi böyle ha. Ana yok, baba yok. Şimdi buradan geçiş de yok galiba. Bir de bu yolu deneyelim. Burada ne var abi? Dere var.
Na, na, Mafi Isada.
Kardeş yüzmeyi bilmiyor çünkü
Ia da.
Na Mafi Badi na.
Tabi ana.
kardeşin su korkusu var.
Sayem nai mata.
Seni omuzumdan alacağım, ben yüzeceğim.
Falila.
Ah.
Hmm, bakalım ilk game over'ımızı burada verebiliriz. Ben öyle anladım. Şu an abi yüzüyor. Küçük kardeş diyor. Etkileşim için basılı tut. Tamam, abiyi yüzdürüyorum. Şu an kontrol abi de. Dereye e, şey yapıyoruz. Akıntılar var. Ne güzel yerler ya. Derede yüzüyorlar. Karpuzlar olmuş. Efendim. Neyse biz buradan çıkalım.
Naya.
Oğlum geberiyormuş gibi yapma. Gebertmesin. Ya şu C T R L tuşu yapıştı. Vallahi yapıştı lan C T R L tuşum. Buradan kızıma selam söylüyorum. Canım kızım, seni çok seviyorum. Ha bak bu tırmanıyor. Bu tırmanabiliyor mu? Bu da tırmanıyor. Tırmanmalarda sıkıntı yok.
Ia.
Oğlum var ya seni öldürürüm lan. Aç kapıyı. Bundan tırmanma var mı acaba? Yumruk falan. Küçük kardeş sen gel bakayım.
Hı. Herif. Habeş maymunu lan maşallah. Tamam ben küçük kardeşe gideyim. Büyük kardeş gelmiyor. Küçük kardeş gidebiliyor mu? Tamam bir saniye. Başka gitmiyor herhalde. Abiden uzaklaşmıyoruz. Okey. Büyük abinin gittiği bir yer var mı? Büyük abi de kardeşten çok uzaklaşmıyor. Peki büyük abi niye çıkamıyor buraya? Sürpriz. Hmm. Peki bir şey soracağım. Başka ne yapabiliyorum? İşte C T R'nin tuşunun azizliğine uğruyorum şu anda ya. Peki aşağı atlayabiliyor muyum? C T R L tuşu üzme beni. E abi de çıkıyormuş. Oğlum madem çıkabiliyordun ne şov yapıyorsun orada aşağıda? Kardeşine. Terbiyesiz.
Atta.
Hasan mı?
Ya.
Bir saniye dur. Sen gel bakayım. Ya sen şöyle gel. Sen gel. Bir dakika C T R L. Aha. Aa öğrendim. C T R L basıp tutup böyle tırmanacağım. He he he. Bizi kaleye almayanın ben var ya aklını... Neyse dur. Küçük kardeşi indirdik. Büyük sen de gel koçum. Kardeşini orada harcamasınlar tamam mı? Sen abisin korursun onu. Küçük diye bunu şimdi ezerler. Ha, ne oldu lan, girdik işte içeri. Ha, şerefsizler. Bizi almıyordunuz. Ee, tuşları basılı tutarak kamerayı çevirin. Left shift, left shift. Nasıl çevireceğiz? Yön vereceğim mi? Ha, böyle çevireceğim. Ne fark etti ki?
Da.
Amca. Ya burada mı bir şey var?
Hon atta nayi.
Şu. Kardeşi de al. Kardeşini de al yavrum. Onu da götür. O zaman buradan. Bence buradan. Bir dakika kafam karıştı. Bir saniye. Yarışın bakayım hanginiz çıkacaksınız önce. <laughs> Abi burada tek tek gitmemiz lazım. Kapıyı kapatacak. Oğlum var ya döverim seni ha. Neyse bir şey demiyorum.
Ya.
Hadi bakayım köpekle uğraştır. Terbiyesiz adam. Yakala oğlum çomar. Ha, ha orayı benimle uğraştırmıyorlar. Güzel. Ya, nereye geldik? <laughs> Bu güzel oldu. Uğraştır orada. Şimdi geldik buraya. Buradan böyle geçiyoruz. Buradan böyle. Kardeş, sen biraz kardeşini bekle bakayım. Sen çok uzaklaştın. Buradan geldik buraya, tamam mı? Buradan bir köprü var. Bu açmayacak bu köprüyü ama biz mi açacağız köprüyü? Bir dakika, kardeş olan gel bakayım sen buraya. Böyle. Aa, ikna oldu. Güzel.
Hon.
Hadi bak o zamanın adamlar ne kadar sakin. Bir kova suyu döktü. Biz de burada olsa var ya. Bir dakika, kardeş krize girmiş gibi yürütüyorum onu ya. Aha. Nerelere geldik? Bu da kendileri gidiyorlar. Ben ellemedim. Güzel temiz gidiyor adamlar. Sıkıntı yok. Rahat olun. Nereye geldik böyle? Burada bir teyze var. Teyzeye abimiz bir selam versin bakayım. Teyze! Teyze beni korkuttu bu arada. Dur dur dur.
Atta.
Toplam ben de bir şey olacak zannediyorum ha. Şimdi köye geldik. Buradan yürüyoruz. Orada kestirme bir yol vardı. Ama oradan gitmedik. Orada bir şey gördüm. Taş parlamasıymış. Ben bazı oyunlara çok takılıyorum büyük ihtimal. Buradan sağa dönelim. Soldaki kapı kapalı. Tamam mı? Buradan gidiyoruz. Burada bir abi baby var.
Ona a.
Selamünaleyküm de elini ay...
Gata ia.
Öyle mi? Ha, benim kardeşim halleder. Kardeşim hallet bakayım. <laughs> Sana abisi gelsin.
Atta.
Hasan Masan diyorum, anlamadım. Ne bakalım, şu kapıdan girebilecek miyiz?
Bir saniye dur. Abim birazcık mal dur. Kapımızı açtık. İlla sonuna kadar açacağız. Çünkü neden olmasın. Şimdi bu köprünün aşağısında da adam var. Adama da konuşalım ya. Ne olacak, insanlara konuşalım abi. Yani ne olacak? Bak abi kardeş senkronizasyonu. Selamünaleyküm dayı emmi. Ne haber? Dayı benim için bir Akdeniz akşamlarını. Kardeş ne yapıyorsun orada?
Ah.
Bizimkisi biraz değişik ya.
Da.
Bak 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 havalara bak ya. Gel bakayım sen şuraya. Şuradan şöyle karşıdan geçelim. Ha, biraderimiz bu kadar sudan geçiyor, iyi. Sadece deriden yüzemiyor. Olur. Ben konuşurum bununla. Selam dayı.
Oda. When hadi?
Tamam, ben bir, benim birader gelecek şimdi, bekle. Bekle, benim birader gelecek. Zaten iki kardeş farklı olmalı, yoksa bu iş olmaz ya. Maceramıza devam ediyoruz.